Merhaba Cümlehanetv ailesine hoş geldiniz. Hayat, yaptığımız seçimlerden ibaret bir bahçedir. Attığımız her adım, söylediğimiz her söz, aklımızdan geçen her düşünce aslında geleceğe ektiğimiz bir tohumdur. Bugün insanlık kadar eski ve bir o kadar da evrensel bir bilgelik üzerine konuşacağız. Ne ekersen onu biçersin. Düşünsenize, bir çiftçi tarlasına özenle tohumlar eker. Toprağı hazırlar, suyunu verir, güneşin altına bırakır ve zamanı geldiğinde o tohumlar filizlenir, büyür ve bereketli bir hasat verir. Attığı her iyi tohum, gösterdiği her özen ona kat kat geri döner. Tıpkı bunun gibi hayatımızda da iyilik tohumları ektiğimizde güzellikler biçeriz. Peki ya dikkatsizce, öfkeyle veya umursamazlıkla ektiğimiz tohumlar? Ne yazık ki onlar da filizlenir. Bir çiftçi tarlasına yabani ot tohumları ekerse, hasat zamanı karşısına çıkan da yabani otlar olacaktır. Aynı şekilde hayatımızda eklediğimiz olumsuzluk tohumları da zamanla acı meyveler verir. Bunların her biri geleceğimizi kurak ve dikenli bir tarlaya çevirebilir. İşte bu yüzden "Ne ekersen onu biçersin" sözü sadece bir tarım terimi değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesidir. Kaderimiz büyük ölçüde kendi ellerimizdedir. Bugün yaptığımız küçük bir iyilik, yarın karşımıza kocaman bir mutluluk olarak çıkabilir. Bugün gösterdiğimiz küçük bir ihmal ise ileride büyük sorunlara yol açabilir. Her birimiz kendi bahçemizin hem çiftçisiyiz hem de mimarı. Peki siz hayatınızın bahçesine ne ekmek istersiniz? Umut mu, neşe mi, bilgelik mi? Yoksa endişe, pişmanlık ve tembellik mi? Seçim sizin. Bu sözün gücünü ve hayatımızdaki yerini anlatan bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Öyleyse en güzel tohumları ekelim ve en bereketli hasadı biçelim.